50 yıldır Türkiye semalarında, 50 yıldır gök vatana hizmet ediyorlar. 50. yıla özel uçtular, nefesleri kestiler. F4E Phantom uçakları Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine 50 yıl önce girdi. Eskişehir'deki 1. Ana Jet Üs 111. Filo Komutanlığı'nda 50. yıla özel etkinlik gerçekleştirildi. Panter Filo'ya bağlı 3 F4 Phantom uçağı gövdesinde Türk bayrağı, kuyruğunda Mustafa Kemal Atatürk'ün bakışlarının yer aldığı resimlerle renklendirilmiş şekilde hangardan çıkış yaptı. 3 uçak jet üssünden böyle havalandı. Üçlü kol uçuşu yapan F4E Phantom uçakları pozisyon aldı. Havada yer hedeflerine taarruza ilişkin eğitim faaliyeti icra etti. Uçaklar yeri göğü inletti. Gazeteci ordusu onları görüntülemek için konuşlandı. Vatandaşlar da bu tarihi ana, bu tepeye akın etti. F4 Phantomlar onları selamladı. Uçuş çok çok alçaktan ve bir o kadar da yakındandı. Nefesler kesildi. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu da F4 ile 50. yıla özel uçuş gerçekleştirdi.